Babamın bankada bir senedir otuz altı bin lirası var. Kendi evi kentsel dönüşüme girdiği için evi yıkılacak, yenisini yapacaklar. Yeni yapılacak evden düşen pay elli iki metrekare. Kendisi bir üst kata çıkmak istiyor. Bunun bedeli de otuz beş bin T L parayı bu yüzden bekletiyor. Bu paraya zekat düşer mi? Babam bu arada emekli, sadece gelir olarak emekli maaşı var. Allah razı olsun diyor hocam.
Amin. Rabbim cümlemizden razı olsun.
Amin.
Ee, kenarda duran bir para nisap miktarı ise ve üzerinden de sene geçmiş ise kişinin onu kenarda tutmasındaki gaye ne olursa olsun zekata tabidir.
Hmm.
Ancak e, İbn Melek Hanefi fukahasından rahimehullah'ın e, bir farklı görüşü var bu noktada. Eğer kişinin evi yoksa ve ev alma gayesiyle para biriktiriyor ise, kenarında birikmiş bir parası var ve gayesi de ev almaktır. Bu durumda bu asli ihtiyaç gibi değerlendirilerek o paraya zekat olmayacağını söylemiş olsa da Hanefi mezhebinde tercih edilen görüş öyle değil. Madem ki para olarak kenarda duruyor ve üzerinden de yıl geçmiş ise, velev ki bu insanın evi dahi olmasa bu insan bu paraya zekat vermekle mükelleftir.
Evet.
Ki e, bu ifadeye baktığımız zaman, soruya baktığımız zaman ev alma gayesi de değil, evi arttırma, evi yükseltme veya katı değiştirmektir.
Arttırma. Bir üst kata çıkma. Evet. Evet.
Yani artı bir işlemdir. Velev ki ev almak için olsa bile zekattan kurtuluş söz konusu değil ise yükseltmeye yönelik olarak e, kenarda paranın durması zekat vermeye mani değildir. Bu paranın üzerinden sene geçmişse bu kardeşimiz zekatını vermekle mükelleftir.
Evet hocam.